Merhaba arkadaşlar. Bugün Hamit ile Aras'la birlikteyiz arkadaşlar. Ee, onların yorumlarını alacağız derbi ile ilgili. Ee, arkadaşlar Galatasaray Fenerbahçe derbisi sıfır sıfır sonuçlandı. Bakalım onların sözleri nelerdir. Hamit, ilk önce senden başlayalım. Ne diyorsun maçla ilgili?
Bir, bir tek bir kelime var, o da pezevenk hakem.
Ee, Hamit hakem ile yorum yapıyor.
Bak bak söylüyorum. Hakem orada gidiyor bak. Bakın son saniyede gördüğünüz faul. Orada aman orada faul verdi. Gördüğünüz, gördüğünüz son atakta Galatasaray'ın.
Evet.
Gördünüz değil mi?
Evet.
Orada faul muydu sizce? Orada adam kendi kendine düşüyor. Bizimkilere bir, bir adamın tozosundan vuruyorlar. Bir belinden, bir kafasından.
Ee, bu mücadelede daha çok itme oldu arkadaşlar. Bu mücadelede daha çok itme oldu.
Yok yok ya, bir şey daha diyeceğim. Bir şey daha değil bir dakika. Sadece bir şey daha. Bir de şu var. Şu Deniz Sürüş'le Ozan denen bir tane birileri var.
Evet.
Onların hepsi öküz.
Yani bunları da söylemeyelim Hamit, yani ayıp.
Yani biz bizimkiler bizim bizim Erol Bulut, şu an çok sinirliyim. Erol Bulut var ya bizim. Hani teknik direktör.
Evet.
O korkuyor, çok korkuyor. Gidiyor bizimkiler önde basmıyor.
Evet.
Tam kazma adamlar onlar. Defa, tam e, şey şeylerin defansı tam kazma. Neydi? Galatasaray'ın defansı yani gerileri çok kazma yani. Bas bassalar bizimkiler tabii alırlar yerler gol.
Ama bak öyle deme yani bir on sekiz milyon euroya yani Marcao vardı savunmalarında ve on milyon euroyu da şey var.
Yok hakem bu maçı biz neden şey ay, biz biz bu maçı neden berabere kaldığımızı söyleyeyim mi?
Aras söyleyin.
Hakemden dolayı. Bak hakemler bak abi adamların yedi tane sarı yedi sekiz tane sarı kartı var. Bak.
Yani neredeyse bütün takım sarı kart görüyor.
Hatta bir olayı hatırlıyor musunuz?
Evet.
O Falcao on iki kişilerdi. Sonra Falcao çıkmayı unuttu. Allah'tan da gol yemedik ama sonra çıktı Falcao.
Şimdi Aras'ın sözlerini dinleyelim. Sonra bana geçeceğiz arkadaşlar.
Pezevenk hakem. Pezevenk.
Söyle Aras.
Evet, mücadele bence de mücadeleci çok itme oldu. Mesela o fi- fizik el ben o golde bence offside yoktu, goldü. Feghouli'nin attığı gol var ya, o goldü bence.
Ne? Yok yok, eli öndeydi, eli öndeydi.
Yok. Offside. Offside o. Benim gördüğüm kadarıyla.
Offside ben, ben offside değil diye gördüm.
Bu arada Valencia'nın penaltısını da vermedi. Valencia'nın da penaltısı.
Yok, o penaltı değil. Topa müdahale vardı orada. Ben de orada
Biraz daha vardı evet.
Aras devam et lütfen.
Ama bir tane şeyde bak faulümüzü vermedi. Yan köşede bak vermedi, gördün mü?
İ- İlk, yar- ilk yarıda çok bastırdı Galatasaray ama golü bulamadı frikik falan.
Yok ya, ilk yarı biz çok bastırdık.
Evet. İ- İlk yarıda Galatasaray iyi oynadı. İkinci yarıda Fener bastırdı. Samatta oyuna girdi.
Yok yok biz yok yok Fenerbahçe çok defans defansımız bizim çok taş gibi yani taş.
Tabii. Arkadaşlar bir de benim yorumlarımı di- dinleyelim istiyorsanız.
Hemen gerini bastırıyor. Bir de bir şey daha diyeceğim.
Evet.
Ne, biz, neden biz ee, şey olduk? Onu diyeyim. Yani yeni adamlar girdi oyuna.
Evet.
Et, Eteba mıdır?
Takım şampiyonluğa oynadı.
Video çekiyoruz.
İstersen Ko- istersen Konyaspor maçını da yorumlayalım.
Konyaspor e,
Hayır, o maçı sonra. O maçı sonra abi. O maçı sonra.
Galatasaray yani yani Galatasaray bu maçı hak ediyor muydu sizce, Fener mi yoksa?
Bence beraberlik ya bu maç.
Ya hadi oradan ya.
Beraberlik hak ediliyordu.
Ya Allah daha mücadele verdik ya.
İki takım da çok iyi oynadı. Bak istiyorsanız benim yorumlarımı dinleyelim.
Sizi
Ee, sonra değişiklikler hakkında konuşuruz.
bakın bakın. Bunu bunu beyninize yazın. Bunu bir, bir köşeye yazın. Fenerbahçe şampiyonluğa oynayacak. Tamam. Bu.
Tamam. Ha, beynimize yazdık o, o lafı. Arkadaşlar şimdi bak benim sözlerimi dinleyelim. Ee, bence yani çok itme vardı. Söylediğim gibi mücadelede çok itme vardı arkadaşlar. Ve e, şey oldu. Biraz daha böyle ilk yarı Galatasaray yani bastırdı. İkinci yarı Fenerbahçe.
Hayır, Fenerbahçe.
Ee, sonra e, değişiklik hakkında konuşacağım. Galatasaray'ın bence Fenerbahçe'de sol Mert Hakan değişikliği çok anlamsızdı. Yani Mert Hakan Sosa değişikliği olabilirdi.
Bence de. Aynen.
Çünkü Sosa da yaşlı, yani biraz yaşlı olduğu için yani hemen yorulabilir bir insan, bir futbolcu arkadaşlar.
Ben
O yüzden daha böyle şey olabilirdi yani daha böyle Mert Hakan'ı koyabilirdi. Sosa'yı çıkartabilirdi. Yani e, ya da böyle Samat Ferdi değişikliği çok anlamsız oldu. E, Deniz Türüç Ferdi değişikliği çok anlamsız oldu arkadaşlar.
Yok ya, Deniz Türüç hiçbir şey yapmıyordu ya. Abicim Deniz Türüç'ü önceden
Deniz Türüç yerine belki Sinan Gümüş yani oynayabilirdi arkadaşlar.
Aynen. Ama işte bak onu önceden yapacaktı. Onu bak. Onu e, otuz beşinci dakikada falan yapacaktı. Sinan Gümüş'ün yerine.
Veya ilk on birde Sinan'ı görebilirdik.
Bir de Boza Ciğerci'yi koyacaktı. Boza Ciğerci var.
Hamit veya ilk on birde Sinan'ı görebilirdik.
Aynen. Ama bakın bir de şöyle bir hata var. Tolga Ciğerci'yi oynatmadı.
Tolga Ciğerci çok lazımdı.
Hata.
Çok hataydı.
Evet, çok hata. Doğru.
Yani Fener bir, bir pozisyon vardı.
Bir de orada
E, Valencia'nın pozisyonunu bakalım bir. E, Valencia'nın pozisyonu Luyindama ile galiba hatırladığıma göre. O pozisyon penaltı mıydı?
yok top.
Penaltı mıydı?
Hayır.
E, Aras sen.
Hayır topa. Yani şöyle bir durum olmuş. İki tane şeyi söyleyebilir miyim?
Evet, söyleyebilirsin Hamitciğim.
Orada şey e, böyle adam şöyle yapmış bak, ayağını böyle kaldırmış kaldırmış ayağını.
Evet.
Sonra da böyle böyle tabanını böyle çivili böyle topa vurmuş böyle. Orada bak bir de Ferdi'nin
Aslında baştan baştan ben de böyle en uzak açıdan e, böyle penaltı gibi gözüküyor ama yakın açıdan yani penaltı değil.
hayır. Ferdi'nin şeyi penaltıydı ve kırmızı karttı kesinlikle, hiçbir şey vermedi, ikisini de vermedi. Orada adam bile direkt yere basıyor adamı.
Hangi pozisyon Hamit? Hamit hangi pozisyon?
Var ya Ferdi ceza sahası içinde böyle adamın koluna basıyor.
Yok.
Yere düşünce.
O penaltı yoktu. Ee, bak şimdi Valencia'nın pozisyonunu değerlendirelim. Ondan sonra şeyin pozisyonu. Ferdi'nin pozisyonunu değerlendiririz Hamitciğim. Ne diyorsun yani? Valencia'nın pozisyonu penaltı değildi. Aras penaltı mıydı?
Ben, ben bence on, onda kaldırma şey tehlikeli müdahale olarak geçiyor. Eğer faul olsaydı yani
Yani çift vuruş olabilirdi o. O çift vuruş olabilir.
aynen çift vuruş, ceza sahasının dışından çift vuruş ya, yapmalı.
Yok, ceza sahası içinden de çift vuruş olabilir Aras. Bunu baştan söyleyeyim de. Aras.
Ben ama yine de bence içinden değil de yani dire, yani yapıyorlar ya ceza sahası tam çizgisinde atışı çift vuruş yapıyorlar bazen.
Evet. Evet. Aras.
Bunun gibi yapabilirlerdi.
Evet. E, ben de bir değerlendireyim Valencia'nın pozisyonunu. Bence çift vuruş da olabilirdi. Yani penaltı olmazdı. Çift vuruş da olabilirdi.
Doğru. Aynen.
Yani oyunu devam ettirdi hakem.
Ama bir de şöyle bir şey var.
Evet Hamit.
Söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Ee, hakem full şey oynadı. Galatasaray oynadı. Full. Full.
Ee, bence yani ilk bence iki takıma da oynadı. Çünkü yani
Hatta Ozan'ın Ozan'ın bir tane pozisyonu var. Böyle almıştı gitmişti.
evet orada orada.
Sonra arkadan Eta ve e, sonra arkadan faul yapmıştı. Bak gidiyoruz Hata hakem gidiyor sonra faul veriyor. Neden avantaj oynatmıyorsun?
A- avantajı oynatıp gol olmazsa yani sarı kartı verir. Bu böyle bir tercih olur.
Bu maçta ben ben
Yani hakemin çok hatası. Biraz hatası vardı bu mücadele.
ben bir de bu maçta çok fena sinirlendim. Acayip sinirlendim yani. Ateş bastı bana. Ateş ateş. Çok fena ateş bastı hem de.
Ee, şimdi
Biz bu arada tek kale oynadık. Tek kale oynadık. İlk yarıda, ikinci yarıda tek kale oynadık. Hiçbir şey yapamadı onlar.
tamam. Ee, bir de şimdi Ferdi'nin pozisyonunu değerlendirelim. Ferdi Luyindama pozisyonunu. Ee, penaltı mıydı sence Hamit?
Kim?
Ferdi Ferdi Lu-
Ee, bence en azından bir uyarı falan vermesi lazımdı.
penaltı mıydı?
Yok yani adam bilerek yapsa fena, penaltıydı ama yanlışlıkla yaptı.
Bana bana göre ikili mücadele o.
Ama yani adamın koluna basmak da biraz şey yani.
Yok hayır, yanlışlıkla yaptı. Yani yürürken yani koluna gör, görmüyor yani.
Yanlışlıkla da adam kör mü? İnsan bir bakar.
Ama oğlum kafa böyle aşağıda olmaz yani.
Ayrıca bir şey daha diyeceğim.
Evet.
Bizim oyuncularımız hem hızlı hem de çabuk olduğu için bizim daha çok avantajımız vardı Fener'in. Ee, ama o avantajı biz sağlayamadık.
Fener'in taktiği maç öncesi maç öncesi Fener'in taktiği şeydi.
Ya da bizimkiler birazcık da
E, şeydi. E, böyle kontra ataklı e, maçı oynamak istedi Fenerbahçe. Ama bunu da sağlayamadı. Galatasaray savunması çok iyiydi. Bir böyle belki Erol Bulut kafasında şunları geçelim böyle bir ar- savunma arkasına doğru bir koşu yapar. Mesela e, Valencia Thiam ya da e, oradan bir atar diye düşünmüştür herhalde. Herhalde o olmadı. O olmadı.
Hatırlıyor musunuz? Bir, bir pozisyon vardı, orta gelmişti. Luin, Luyindama son anda dokunmuştu. O pozisyonda da bence defans.
E, de, savunma Galatasaray'ın savunması çok iyiydi.
yok ya, Allah aşkına savunma tam kazmaydı ya. Bizimkiler birazcık beynini çalıştırsa beş tane yapmıştık onları.
Ee, ilk on bir Hamit. İlk on bir doğru muydu? O ilk on bir doğru muydu? Sen Deniz'i Deniz Sinan dedin ya.
Çok yanlıştı.
Gal o Sinan koyabilirdin.
Şöyle yapacaktı. Sağ kanada Tolga'yı oynatacaktı. Bak forvete Valencia'yı çok atar. Samat da oynatacaktı. Sol kanatta da e, bak ya da sağ kanada Mehmet Yam'ı çekip sol kanada Sinan Gümüş'ü alırdı o.
Samat da oynayabilir.
Şey e, Ozan Tufan orta sahalar doğru. E, forvet arkası da doğru. İkili orta saha da doğru. Defans da doğru. E, kaleci de tabii ki doğru. Bir tek e, şey
Sağ kanat.
İleri, ileri, ileri.
e, sağ sağ kanat ve e, şey forvet birazcık
Santrafor yanlıştı diyoruz.
kötüydü.
Yanlış yani yanlış kadro.
Galatasaray'ın ilk on birini değerlendirirsen Hamit.
Ya Galatasaray yani şöyle bir şey yaptı. Yani bence kötü. Yani bitik adamlar bitti yani. Çok heyecanlıydı. Korktular biraz da kilitlediler Galatasaray.
Galatasaray'ın da bence taktiği e, Fener gibi zaten savunma arkasına koşması. Emre Kılınç biliyorsun. Bir de sol kanattan savunma arkasına koşması daha mantıklı.
Ama ama
Çünkü Galatasaray
Gaziantep maçındaki gibi oynamayı düşündüler.
evet evet onun gibi oynasalar belki kazanabilirlerdi Galatasaray.
ama şöyle bir şey de var.
Evet.
Orada Falcao kullanmayacaktı Friki, Emre Kılınç kullanacaktı.
A, a, ya da Arda Turan
Arda Turan kullan.
Yok, Arda Turan hayatta atamaz.
atar belki.
Arda Turan'ın gücü yok.
Arda Turan Etebo değişikliği doğru muydu? Sence Aras?
Doğru.
Hamit doğru dedi. Aras?
Ben olsaydım onun yerine daha düzgün bir, bir birini çıkartırdım.
Ee, yok Arda Arda yaşlı. Yaşlı, biraz yaşlı bir oyuncu. Ee, yani otuz otuz beş otuz altı sanıyorum. <coughs> O yüzden bence şeyi e, Arda'yı çıkartması daha mantıklıydı. Sence Aras?
Ee, ben, belki doğru olabilir ama ben bilmem.
Etebo değişikliği doğruydu. Arda Etebo doğruydu. Bence ben
Ar- ama Arda savunma arkasını sarkıp güzel ortalar açabiliyor.
açabiliyor ama yani yo- yoruldu o da yani. Sosa gibi. Sosa'yı da bence çıkartsa Fener bir hücum hattına iyi bir sokulurdu. Sokulabilirdi.
Belki. Tamam.
Şimdi e, istiyorsanız Beşiktaş İttifak Holding Konyaspor Beşiktaş maçına geçelim. dört bir bitti.
Bir dakika.
Konyaspor kazandı. E, arkadaşlar. E, ilk önce benle başlayalım bu sefer arkadaşlar.
Tamam.
E, bence Beşiktaş yan, yanlış bir taktikle oynadı. Yani çok yanlış bir taktikti o. Yani Atiba sakat olduğunda Beşiktaş koptu resmen. Ee, yani öyle bir sıkıntısı vardı Beşiktaş'ın.
Bir de Ser bir de Sergen gidince.
Ee, Vida, Vida, Vida çok hatalıydı.
Bir de Sergen gidince.
Vida, Sergen bu mücadelede e, yedek kulübesindeydi ama.
Vardı ama yine de takım e, Murat Şahin teknik Alışmış gibiydi.
Direktörlüğüne
Onun şey taktikleri zor.
Aslında taktikleri aynı. Sergen Hoca ile Murat Şahin'in taktikleri aynı.
Emir sen kamerada gözükmüyorsun.
Sadece bu sene Beşiktaş bu maçta taktik değişimi yaptı.
Emir sen Emir sen kamerada gözükmüyorsun. Bir tek elin gözüküyor.
Taktik değişimi yaptı Beşiktaş bu mücadelede.
Bir de Abubakar'ı ilk ön, maçın on birini almalıydı.
Evet.
Güven'i ikinci yarının sonlarına doğru almalı.
Bence Aboubakar değişikliği yani doğruydu ama Aboubakar'ı ilk on birde bu maç göremezdik. Çok düşük ihtimalle. Yani çünkü dün geldi Aboubakar. Dün de lisans çıkıyor.
Bu arada arkadaşlar ee, yani şimdi bu arada ee, FIFA Mobile oynayanlar var mı aranızda?
Ben değil.
Yani ee, şey belki e, şey videosunu da çekeriz. Ama yani bugün de olabilir belki azıcık bir maç falan. FIFA yirmi e, mobil yükleyin. Bana arkadaşlık atabilirsiniz arkadaşlar. İsmim e, şey to, e, T'si büyük, hepsi birleşik Topçu.
Arkadaşlar bu arada e, Beşiktaş e, Vida'nın pozisyonu penaltı mıydı? O çok tartışıldı.
Bence penaltıydı. Adama direkt girdi.
Hamit'i, Hamit ne diyor?
Ama sarı kartlık bir şey yoktu ben.
Konya maçında mı?
Evet.
Ha evet, faul. Penaltı yani adamı böyle yani omuz atıyor ama adama bile bile.
Bence sarı kartlık bir şey vardı. Ee, kırmızı kart.
Bence yok.
Kırmızı kart olabilir miydi Aras?
Ve bence sarı kart olmamasının nedeni o. Belki on, belki şöyle olmuş olabilir. Hatta o ona faul yapmış olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. Belki topu almaya giriyordur. Adam onu fark ya, dirseğiyle ge- kendine doğru itiyordur biraz.
Evet. Hamit sen ne diyorsun? Kırmızı kartlık bir şey var mıydı?
Yani belki kendi belki adamı aldatmış gibi olabilir.
Ya tabii ki de kırmızı kart yoktu da sarı kart bence vardı.
Bana göre bence e, kırmızı kart vardı. Çünkü yani e, şey e, öyle kaleye tam vuracak. E, Vida oraya mesela itmese gol o. Gol o. O yüzden bence bir kırmızı kart olabilirdi o.
Ama bence o bence orada orada Ersin kurtala, kurtarabilir diye.
Yok, köşeye sertçe vursa kurtaramazdı. Hiçbir kaleci kurtaramaz.
Bu arada arkadaşlar ben bugün kulübe gittim. E, kornerden gol attım.
Evet, onu da unutmamak lazım. Şimdi e, arkadaşlar e, şimdi bir de başka pozisyonları da değerlendirelim. E,
Ne zaman biz oyun oynayacağız Emir'cim?
Emir,
Evet.
ben ekran paylaşımı final kick falan yapalım mı?
Ha, olmaz Hamitciğim, olmaz.
Tekrar yani.
Videodayız Hamit.
Neden?
Hamit videodayız.
Tamam, videodan sonra çekeriz.
Videodan sonra yapabiliriz. Arkadaşlar bir de başka pozisyonları da değerlendirelim arkadaşlar. Ee, bir beş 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 dakika süremiz kaldı bitmesine arkadaşlar. Yaklaşık beş dakika. Ee, başka e, pozisyonlar e, Beşiktaş'ın e, e, golün yani nasıldı?
Nasıl ya?
Yani nasıl olarak? Gökhan Töre iyi gol attı mı?
Bence orada adamı iyi geçti ama şey e, biraz şansa bala geçti o üç adamı.
Evet, öyle.
Önünde buldu biraz.
Hamit?
Biraz da.
Ya güzel, do, Aras'ın dediği doğru, yani güzel geçemedi, adama çarparak geçti. Ama mükemmel şut çıkardı yani. Tam köşe ve sert. En sevdiğim şutlardan biri.
Evet, şutu güzeldi ama ba- bala, bala geçti adamı.
Evet.
Doğru.
Ee, bir de şu da var. Ee, Kravets'in Kravets değişikliği çok doğru muydu?
Ya, bence çok doğruydu.
Yani e, Kravets bir asist iki golle oynadı.
İki gol yani.
İki gol bir asist.
Ben bence bence güzeldi.
Kravets en iyi oyuncuydu bence.
Maçın en iyisi Kravets'ti diyorsunuz. Mensah bugün nasıldı?
Ben
Mensah.
Mensah e, yani formunu bugün çıkartamadı.
Kendini gösteremedi ama iyi, kötü de oynamadı.
Genelde en çok faulü, en çok faulü, en çok faulü Mensah'a verdiler.
Ya e, bence şöyle bir şey oldu. E,
Evet.
Emir bu arada senden yankı yapıyor.
Bir şey olmaz.
Tamam. Şey e, ne diyecektim? Şey bence Mensah e, bugün çok da formunu şey yapamadı. Formunu iyi yapamadı.
Evet.
Bence formunu bugün çıkaramadı.
Ben de onu anladım.
Yani normalde Mensah daha iyi bekliyordum ben Mensah ama böyle.
Ee, Aras sen ne diyorsun Mensah'la ilgili?
Arkadaşlar görüntünüz kapalı bu arada.
Ben, bence Mensah, Mensah, fen, Mensah fena oynamadı ama kendini de gösteremedi.
Emir görüntünüz kapalı.
Evet. E, ben benim de yorumum yani Mensah, Aras'ın ve Hamit'in dediği gibi e, kötü oynadı bugün ve formunu gösteremedi. En çok faulü de Mensah verdi hakem. Onu fark ettiniz mi arkadaşlar? Hamit?
Ben yani bilmiyorum ama yani yani çok da serbest vuruşları iyi.
Benim benim gitmem lazım. Görüşürüz.
Tamam, sen gidiyorsun. Tamam o zaman arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayı, like
Görüşürüz.